Korona nedeniyle ekonomi gerçekten sıkıntılı bir dönem yaşıyor. Tabii ki biz burada özellikle para piyasalarına bakmak istiyoruz. Dolarda e, oldukça sert hareketler yaşanıyor. E, geçen hafta e, altı sekiz yüze kadar çıkan doların bugün biraz gevşediğini görüyoruz. Bu gevşemenin hemen arkasından Merkez Bankası'nın e, açıkladığı veriler geldi ve ilk defa belki de uzun süredir yerli yerleşiklerin, yani yerli yatırımcıların dolar sattığını görüyoruz. üç nokta üç milyar dolarlık bir dolar satıldı. Bununla beraber tekrar e, yurt içindeki yerleşiklerin elindeki dolar miktarı e, ciddi anlamda düştü ve yüz doksan dört milyar dolara geldi. E, bu bir ara iki yüz üç iki yüz dört milyar dolara kadar çıkmıştı. E, burada şunu söyleyebiliriz. Yerli yatırımcı dolar satıyor. Yerli yatırımcı neden dolar satıyor? Bunun nedeni olarak da iki e, etken var. Birincisi e, piyasalarda ciddi bir nakit sıkışıklığı var. Çünkü iş yerleri çalışmıyor, fabrikalar çalışmıyor, e, insanlar evlerinde oturuyor ve bir nakit ihtiyacı var. Türk lirası ihtiyacı var. Bundan dolayı e, bir miktar satış bu taraftan geldi. Kalan kısmın ise e, kar realizasyonu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü doların altı seksene kadar yükselmesi e, daha önce beş otuz, beş kırktan dolar alanların ciddi anlamda bir kar etmesine neden oluyor. Bu karın realizasyonu diyebiliriz. Peki bundan sonra doların akışını nasıl etkileyecek dediğimiz zaman e, şunu söyleyebiliriz. Yerli yatırımcı dolarda trade etmeyi, yani alıp satmayı öğrendi. İşte bu alım satımlar e, biraz da Türk e, lirası için kısır bir döngü oluşturmaya başladı. Yani dolar düştükçe yerleşikler e, e, dolar alıyor, yükseldikçe satıyor. Yani bu arada bir sıkışma e, sanki var gibi. Bu tabii ki ekonomi için iyi bir şey değil. E, özellikle Türk lirasını bırakıp da yabancı bir paraya dönmek e, o ülke ekonomisi adına iyi bir şey değil. Ama e, halkın da kendini koruması adına bunu yaptığını görüyoruz. Nitekim e, yaklaşık on on iki aydır e, Türkiye'deki yerli yatırımcıların, ki buna ekonomistler yerleşikler diyor, deniliyor. Yerli yatırımcıların sürekli dolar aldığını gördük. Mevduattan çıkan paranın, daha birçok şeyden çıkan paranın dolara yöneldiğini görüyoruz. Ve bu dolara parasını yatıran insanlar maalesef çok ciddi anlamda kazandılar. Aslında bir ülkenin kendi para birimini başka bir para birimine yatırarak oradan bir para kazanılması o ülke ekonomisi için hiç iyi bir şey değil. Ama vatandaşlar bu kısır döngüyü yine mevduat faizlerindeki bu düşüşten dolayı yaşadı. Çünkü Merkez Bankası ısrarla faiz düşürüyor. Faiz düşürdüğü zaman ki şu anda piyasadaki en yüksek faiz dokuz seviyelerinde. Ama enflasyona bakıyorsunuz on bir on iki puan seviyelerinde. Yani parasını mevduata yatıran insanlar üç puan enflasyona arındırıldığı zaman reel anlamda zarar ediyor. Bu da Türkiye'deki yerli yatırımcının dolara yönelmesine neden oluyor. Ha, son aylarda parasını dolara yatıranlar kazandı mı? Evet, kazandı. İşte bunlardan bazıları kazançlarını realize etmeye başladılar. Dolardaki satışın nedeni bu. Ee, bundan sonra ne olur denilirse tabii ki yine özellikle uluslararası piyasalara bakmak lazım. Uluslararası piyasalarda bir ciddi anlamda bir dolar bolluğu var. Yani yabancılar, e, yabancı merkez bankaları sürekli piyasalarına dolar veriyor. E, işte F E D en son iki trilyon dolar piyasaya para süreceğini söyledi. E, ama bu gelişmekte olan piyasalara para akar mı? Akar. Ama maalesef Türkiye'ye gelmiyor. Gelmediği gibi de tam tersi yine e, Merkez Bankası'nın son istatistiklerine baktığımız zaman hem borsadan hem tahvil piyasasından ciddi anlamda bir doların çıktığını görüyoruz. E, doların bu çıkışıyla beraber yerleşiklerin satışı bir dengeleme sağladı. Yani e, yaklaşık e, üç nokta üç milyar dolarlık e, yerleşiklerin satışı bir nevi yabancılar çıkarken bu satışların karşılanmasına neden oldu. Türk lirasını korudu. Bundan sonrası çok önemli. Yerleşikler hangi seviyede satar? Bana kalırsa e, doların gevşemesi halinde bu insanların yeniden parasını e, yerine koyacağını düşünüyorum. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi insanlar artık e, alsat yapmayı öğrendiler. Bu kısır döngüye girildi. Bu kısır döngüden kurtuluşun tek yönü Merkez Bankası'nın daha istikrarlı adım atıp özellikle bu ayki para kurulu toplantısında faizleri kesinlikle indirmemesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum.